Kendi fotoğrafımızı kullanmak daha mantıklı, daha samimi geliyor bana. Ama tabii hani kendi adını belirli sebeplerden dolayı ya da istemediği için kullanmayan insanlar var. Kendi fotoğrafını da kullanmaması doğal olabilir yani. Bir kere hani ülkemizde şeyse çıplaklık her zaman kazandırır diye ve kalkıp da anadan yürüyen insan fotoğrafı koymak da olmaz. Yeteri kadar Marilyn Monroe, Audrey Hepburn fotoğrafı kullanıldı. Artık o da tutmuyor. Ya da işte o Twilight'taki eleman neydi o erkek olan? Onun fotoğrafını da kullanmak. Hani en azından böyle renkli bir şey olabilir. Kendi fotoğrafınızı kullanmak istemiyorsanız şayet. Hani renkli olabilir ya da böyle daha durgun, böyle hani baktığın zaman bir şeyler anlayabileceğin, sana bir şeyler hissettirebilen fotoğraf olabilir. Onun haricinde düz bir şey de renkte koyabilirsin yani hiçbir şey gelmiyorsa aklına. Düz geç, en azından sadeliğe prim versinler.